Bülbülün gül olmak çilesidir aşk. Sahrada serabın hilesidir aşk. Geceyi titreten bir karanlıkta bir ateş böceği şulesidir aşk. Korkma, ben daima senleyim diye mehtaba sarılan halesidir aşk. Sefası da rahmet, cefası rahmet, bir anne kalbinin sillesidir aşk. Yarinden gayrıyı bilmeyen aklın yine de her şeyi bilesidir aşk. Ölümsüzlüğü avlayan aşığın her nefes bin defa ölesidir aşk. Kirlenen her şeye, insana rağmen bataklıkta kuğu balesidir aşk. Yusuf'ta göründü, Züleyha'da sır. Hakeza böylesi, böylesidir aşk. Fani'nin sultanı, sahibi, şahı ve Hazreti Aşk'ın kölesidir aşk.